Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim eski TikTok videolarıma bakacağız. Yaklaşık yirmi tane videom var. Burada e, o zaman do- videoyu uzatmadan hemen videoya başlıyorum.
I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I've come alive. I need to be free with.
Hı. Ben halamın evin, evindeyim. Video çekiyorum. Zaten okulum da halamın tam karşısında. Onun içinde ben halamgile gidip geliyordum okul zamanında. Ee, ve ben bileğimi, bileğimi gösteriyorum. Sa- saati gösterecektim acaba. Aslında bilekte <laughs> saat olur ya. Ama benim saatim yoktu. Var gibi yapmışım. O kadar.
Like you roll down, like you sundown, call you I need, like you
<laughs> Burada renk renk geçisi, geçisi var. Kalp yaparken rengim dok mavi gibi. Orada niye durdurmuşum ben de emin değilim ama durdurmuşum.
Said little bitch, you can fuck with me if you wanted to.
Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vol, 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 vol. Que d'espérance, le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un
Hı. Burada sanki bir elek evet yok gibi gibisi. <laughs> Ee, makyaj yapmışım, rimel sürmüştüm, ruj sürmüşüm ama yalandıktan sanki makyaj yapmış gibi.
Hikayen diyelim,
Yok muydu?
seven kalbi kırmak,
Hoş muydu?
umut verip bırakmak oldu mu söyle, oldu mu?
Kaç kere denedim ya.
Hı.
Un, dos, tres.
Herkese benden
Hı. Burada Burada siz de görmüşsünüzdür zaten. Ben bir elimi böyle böyle kameraya darlıyorum. Sonra sonra ee, evekler gidi, gidiyor, renk değiştiriyor. El elimle. Zaten görmüşsünüzdür kamerada. Neyse.
White Chocolate Mocha. Ben istemem. Okey. Jonathan'a mocha yok. Ne demek Jonathan? Adını mı değiştirdin? Sen bana nasıl Jonathan dersin? Kürk montolu Frank. Ne diyeyim? Ke
That I'm at an all time, time, time.
<laughs> Burada durduruyorum. Durdurduğum belli.
That I'm at an all time. All you have to do is,
Bunu da kendi kendime yaptım. Bilmiyorum neden yaptığımı da. <laughs> Bunu da ben e, arkadaşımı beklerken yapmıştım bu videoyu da.
Ne kadar? Ablam sana beş. Normalde ne kadar? Normalde iki. Ama neden bana beş? Sağlıcı kap. Ben de sana.
Burada da
Hiçbir şirken yanımda değildiler. Zirvedeyken önümde eğildiler. Film gibi hayatım çevremde seyirciler. Sahte dostlar.
ama orada ben artık şey yapabiliyordum. Ee, tra, onun adı neydi? Trans bilet. <laughs> Translation mı diyorlar? Öyle bir şeydi. Bunu yapmayı öğrenmiştim yani.
Selam hocam Mugo ben kelebek. Kazık kazık sorulara no gerek. yüz puan verin de bir foto çekilek. Sınavdan geçirin size sevap gelecek.
Ben
Sanat sayfam kemik atar.
ben videoları iki x ile çekiyorum.
Şekile bakın yeni bir tarz. Sabır artık devir atar. Ölümün olacak senin atan.
iki x'e birazcık ıs, hızlandırıyor.
Platformlar beni yazar. Senin kanal verir hata. Peri masallarını bırakın, bende bolca story var.
Onun, onun için de ben şarkıları söyleyemediğim için bir de iki x'te çekiyorum.
Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar.
Hı hı.
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluk. Ej, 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 ejderhası var benim Ejderhan mı var? Senin ejderhan mı var? Onun ejderhası var. Bunun ejderhası var. Benim ejderham yok ki.
Benim benim odam pem pembeydi. Pembeydi yani. Söyleyemedim. Pembeydi. Lam, lambamdan dolayı dolayı hep videolarda pembe tıklıyordum. Yüzüm de pembe tıklıyorsun. Bu videoya çok uğraştım. Yarım saat uğraştım herhalde. Ama uğraştığıma değdi. <laughs> Bence. Burada da arabayla gidiyoruz. Köye gidiyoruz. Ama çok hızlı ya. Olmuyor. Ama o zaman herhalde güzel gelmiş.
Kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin.
Burada da köy, köydeyiz işte.
Karanfil kokuyor cigaram cigaram.
Ama çok güzel yapmamışsın. Ben bu videoyu çok seviyordum herhalde. Benim vid- TikTok videolarım bu kadardı. Beğenmeyi, <laughs> abone olmayı, zaten TikTok hesabımı da aşağıya linklerim. O zaman <laughs> görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve bye.